bir Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde sıcak bir sabahın erken saatlerinde, Avustralya'nın Adelaide kentinde güneşle kaplı bir plajda, seyirciler yaklaşık kırk beş yaşında bir adamın cansız bedenini keşfettiler. Şık pantolon, gömlek, kravat ve ayakkabılar giymişti, ancak inkar edilemez derecede kaliteli ve pahalı kıyafetlerinin tüm etiketleri kesilmişti. Her şeyden önce, ana kanıtın saklanmasına karar verildi ve keşiften on gün sonra on Aralık'ta bilinmeyenin cesedi mumyalandı. altı aydır, müfettişler çıkmazda. Ölüm nedenleri hakkındaki tartışmaları durdurmayın, ölenleri fotoğraftan tanıyan düzinelerce Avustralyalı temyizde tekrar tekrar onay bulamıyor. altı Haziran bin dokuz yüz kırk dokuzda, keşiften neredeyse yarım yıl sonra, merhumun vücudunun tekrarlanan incelemelerinden biri sırasında, pantolonunun gizli cebinde garip bir "tamam şut" yazısı içeren katlanmış bir kağıt parçası bulundu. Kütüphane personeli bu metni Ömer Hayyam'ın Rubaiyat koleksiyonunun son sayfasından, bitti veya tamamlandı olarak tanımladı. Yayın son derece nadirdi, zaten Yeni Zelanda'da yayınlandı, ancak sahibinin iç karartıcı derecede basit olduğu ortaya çıktı. otuz Kasım bin dokuz yüz kırk sekizde arabasının arka koltuğunda bir kitap bulan yakındaki bir klinikten sıradan bir doktor, kelimenin tam anlamıyla birkaç bilinmeyenin iddia edilen ölümünden saatler önce. Kitabın arkasında, ikinci satırın üstü çizilerek kurşun kalemle beş satır belirsiz kelime çizilmiştir. Dünyanın en iyi kriptografi uzmanları bu bilmeceyi çözmek için savaştı, ancak tam bir şifre çözme hiçbir zaman gerçekleştirilmedi. yetmiş yılı aşkın bir süredir dünyanın her yerinden meraklılar, tamam şut adamının gizemli hikayesini açıklamalar bulmaya ve ayrıntılarını anlamaya çalışıyorlar. Gizemli kod bugüne kadar kırılmadı, soruşturmaya dahil olan neredeyse tüm insanlar çoktan öldü.